Hoş geldiniz arkadaşlar. AntiMLGgaming'den herkese merhaba. Bugün her, hep beraber Torchlight iki oynuyoruz. Gördüğünüz üzere. Daha önce de oynadım ben bu oyunu. Ee, iki tane hesap açtım. Onun üzerine işte. Ee, dilerseniz en baştan başlayalım oyuna. Evet, karakter klaslarımızı görüyoruz şu an. dört tane klasımız var. Ember Mage, Berserk, Engineer ve Outlander diye. Outlander pardon. Evet, biz hangi karakteri alalım? Berserk'den alalım. Evet, karakterimizi ayarlayalım. Bu iyi. Bu olsun. Böyle olsun. Evet, ne yazalım? Anti-M L G. Evet, buradan petimizi seçiyoruz arkadaşlar. Petlerin özellikleri yok. Tabii kendi geliştiriyoruz daha önceden. Ne alalım buradan? Panter alalım. Böyle daha güzel. Rastgele yapalım ismini. Browser olsun. Normalde başlayalım arkadaşlar. Single oynayalım. Oyunun bu arada LAN desteği de var. Yani arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz isterseniz. İnternet desteği mevcut. Ee, ilerleyen bölümlerde co-op olarak video çekmeyi planlıyorum. Ee, tabii ki siz de izlenme şeyine göre değişecek, değişir. Evet, oyun gördüğünüz gibi e, Diablo tarzı bir yönlendirmeye sahip. Ama şunu söyleyebilirim rahatlıkla, Diablo'dan daha kolay anlaşılabilir bir menüye sahip, öyle diyeyim. Envanter zaten bayağı basitleştirilmiş halde. Ya da ne, ne geleceği çok belli oluyor. Ee, İngilizce bilmeyen arkadaşlarınız bile oynayabilir yani. Kısaca onu söyleyebilirim. Dilerseniz ilk görevimizi alalım.
You should carry on the
Aldık ilk görevimizi. Evet, ilk görevimizi aldık. Evet, isterseniz normal sol klikle vuruyorsunuz, sağ klikle de skill atabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bu şekilde barınız bitene kadar. Evet, bence grafikler oldukça iyi. Yani bence gerçekten oldukça iyi. Evet, kontroller biraz zor olabilir ama yani bence Diablo'ya göre daha kolay bir oynayışa sahip bir Diablo oyuncusu olarak bunu söyleyebilirim.
Bunları kesmemizi istiyor galiba. Oyunun sesini biraz kısacağım. Çok ses geldiğini düşünüyorum. Tamam.
State your business.
Ne lazım bize? Bu lazım bize. Evet, level atladık bu arada. Bunları keselim. Evet. Şimdi skill ee, S ile zaten skill'ler S ile açılıyor. üç tane klasımız var. Hunter, Tundra ve Shadow var. Yani her karaktere göre değişiyor gerçi klaslara göre. Biz ne açalım? Shadow açalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu buradan tutup buraya sürüklersek sağ tuşa gelir. Bu şekilde. Bu şekilde bir skill. Ee, sonra karakter ekranımızı açıp buraya işte güç, dexterity yani D kritik damage'e bağlı, focus mana ile ilgili. Ee, zaten diğeri de armor yani defans. Ee, biz güce verelim. Ee, sonuçta main bir silah kullanıyoruz. Yakın dövüşçüyüz. Evet, skill kullanırsak daha hızlı tabii ki ölüyor yaratıklar. Ee, ama tabii ki mana yiyebiliyor. Ee, Arada kesinlikle oyunu orijinal olarak oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü oyun gerçekten çok güzel. Yani böyle bir oyuna para yatırılır mı diye sorarsanız bence bu oyun için yatırılır. Gerçekten çok güzel yapılmış. Benim hoşuma gitti yani. Arkadaşlar e, sayfamıza abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimiz olacak ileriki bölümlerde. Çekilişlerle laptop, laptop dahil bir sürü ödül vereceğiz. Sizden gelen yorumları bekliyorum. İyi ya da kötü. Ona göre. Oyunu önerebilirsiniz arkadaşlar, hangi video çekeceğime dair. Öneriler açayım şu an. Bu aralar oyun bulmaktan gerçekten zorlanıyorum. Ee, önerebilirsiniz. Bazı arkadaşlar olacaktır kesin söyleyeceklerdir hangi programla video çekiyorsun diye. Ben arkadaşlar Fraps kullanıyorum. Zaten belki sol yukarıda gözüküyorsa Fraps'in şeyi anlamışsınızdır zaten. Genelde arkadaşlar soruyorlar çünkü söyleyeyim. Evet, e, şehre geldik şu an arkadaşlar. Evet, şehirdeyiz şu an. Görevimizi verelim şuradan.
I thank you for your warning, but it has arrived too late.
E, bunu alalım biz.
We should
Diğer görevimizi de alalım.
You have received a quest.
Şimdi kaç level olmuş? dört level olmuş. Evet arkadaşlar, silahlar istediğiniz silah takabiliyorsunuz elinize ama skillini tabii ki kullanamıyorsunuz o silahın. Ee, güzel bir özellik bu da.
Öbür hesaplarda değil tabii ki.
How may I help you?
Evet, itemler alıyorsunuz. Şöyle bir güzelliği var ama tabii ben hile olarak düşünüyorum ama e, başka bir şey açtınız diyelim arkadaşlar. yüz level veya işte ne bileyim işte bayağı kastınız diyelim. İtemlerinizi bu gördüğünüz gibi shared yazıyor yukarıda, şu yukarıda shared stage, yani paylaşılan itemler. Buraya koyarsanız başka bir hesapla girdiğin zaman oraya alabiliyorsunuz itemleri ama buraya koyarsanız alamazsınız. Sadece bu hesapla gözükür. E, oyun vardı yüz level'da bitiyor. E, yüz level olamadım henüz. Yani yaklaşamadım daha diyeyim. Hep beraber oynuyoruz işte arkadaşlar. Yani buradakiler yüksekmiş. Ee, burada hocam Fishing Hole diye bir yer var. Buradan balık tutuyorsunuz. Balık sizin petinizle ilgili genelde. Ama içinden tabii ki de e, item bile çıkabiliyor. Mesela balık çıktı gördüğünüz gibi. Pet'e pet dediğim zaman gördüğünüz gibi özelliği geliyor pete. Tabii ki bunlar süreli. Yukarıda gösteriyor. beş dakikaymış bununki. Bir tane daha tutalım gidelim. Evet, tuttuk. Şimdi gidebiliriz görevine. Görev alalım. Buradan da bir tane alalım. Ne veriyormuş? Tamam, alalım, görevi de alalım.
You have a new quest.
Evet, sağ yukarıda gördüğünüz ne diyor? You spend skill point, yani e, kullanılmada, kullanılmakta olmayan skill point. Buradan hemen verelim onu da buraya. Gördüğünüz gibi. Tavsiyem arkadaşlar, yüz level'da zaten ancak bir sayfa açabiliyorsunuz. O yüzden tek sayfa üzerine yoğunlaşın. Diğerlerine pek karışmayın yani. Ben e, Hunter açacaksanız Hunter'a sadece yoğunlaşın. Shadow açacaksanız Shadow'a, işte Tundra açacaksanız Tundra'ya yoğunlaşın. Tek bir tanesi açabiliyorsunuz çünkü yüz level'a kadar, yani o kadar yetiyor anca. O yüzden yani dikkatli kullanın arkadaşlar. Ee, şu an kolay gibi görünüyor olabilir oyun ama gerçekten ileride çok zorluyor oyun. Bunların böyle tek yumrukta öldüğüne bakmayın arkadaşlar, çünkü ileride gerçekten çok zor bosslar falan var. Evet. Takıldığınız yerde soru sorabilirsiniz arkadaşlar sayfa üzerinden. Yardımcı olabilirim. Daha doğrusu elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. İtem. İtemlerimizi alalım. Staff çıktı gördüğünüz gibi. Evet, silahımızın ilk silahı açıldı. Onu alalım elimize. Ee, ben genelde iki kılıç takmayı çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama hoşuma gidiyor belki görüntüsünden ama bilmiyorum tam olarak. Ee, videoda sıkıntı olursa söyleyin. Ona göre yardımcı olmaya çalışacağım size. Evet, keselim.
Ah. Evet abi, bu gördüğünüz e, unique diyeyim yani, öyle diyeyim. Özel yaratık. Ha, şey değil, boss değil yani. Boss'tan daha düşük bir statüye sahip. Bunu takalım. Şu gördüğünüz yuvarlaklar arkadaşlar, Ember diye bir taş var. Bulursam göstereceğim. Ember takılıyor silaha. Yani bir nevi özellik, e, fire elementlere göre Ember'lar var. Onlar takılıyor arkadaşlar. Ayrıca silah veriyor. Ember'ların bir sürü çeşitleri var. E, on dört level'da ikinci çeşit Ember'lar geliyor. E, daha fazla tabii ki özellik veriyor onlar. Bulursam göstereceğim arkadaşlar. Ama ben level gerçekten çok önemli bu yaratıklarda, çünkü e, level'e göre kesmeye, kesmemeye çalışırsanız ölme riskiniz gerçekten çok fazla bu oyunda. O yüzden genelde level'larınıza göre takılın. Hatta ve hatta düşüklerde takılın. Bu sizin avantajınız olur yani arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika oldu bir bilgim yok. İnşallah çok da uzun olmaz diye düşünüyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz. Evet, bak gördüğünüz gibi bunların içinden yaratık çıkabiliyor. Ama item de çıkabiliyor. Bir şey çıkmadı, evet. Warp point portallar var. Bunlar direkt sizi şehre falan ışınlıyor o warp point portallar. E, portal açabiliyorsunuz şu gördüğünüz warp point portal scroll'la. E, online oynarken gerçekten çok işe yarıyor. Arkadaşınız açıyor, siz yanına gidiyorsunuz falan. Rahat oluyor yani. E, evet, şu anda gördüğünüz bar dolunca kritik veriyor size arkadaşlar. Kritik atıyorsunuz genelde. Yani çoğunlukla değil. Hızlandırıyor sonra. Bitti gördüğünüz gibi. Chest var burada bir tane. Evet. Keselim bunları bakalım. E, şurada bir chest varmış. O güzel item çıktı. Oo, canım bayağı azaldı.
You have become a
Evet. Neyse ki skill'ler kurtarıyor bizi.
Evet, bu ne veriyormuş? kırk üç damage. Şöyle yapalım. elli dört damage. Tamam, bunu buraya koyalım. Evet, petimizin envanteri var. Buradan isterseniz e, şehre yollayıp item aldırabiliyorsunuz hani. Şunlardan, potlardan veya işte scroll'lardan. Ya da item koyuyorsunuz, satmaya götürüyor pet onu, satıyor, getiriyor parasını falan. O şekilde yani güzel bir sistem var bence. Şurada balık yeri var ama karşıda da bosslar var. Şuradan geçiş var mı? Yok. Oraya bir geçişimizi bulmamız lazım. Ama önce şu yıldıza gitmeyi planlıyorum. Aşağı atladı. Evet. Ee, biraz e, çok shooter gibi diyeceğim ama e, nasıl bir shooter olursa bu da ilginç olur. Yani biraz daha kes geçe dayalı bir oyun. Biraz daha böyle gizli gölgeler olsaymış hoşuma gidebilirdi. Biraz daha fazla yani, öyle diyeyim. Evet, mana potion çıktı. Potionlar gerçekten hayatınızı kurtarabiliyor. Evet, tab tuşuyla iki skill arasında geçiş yapabiliyorsunuz burada. İsterseniz de bir iki üçe koyup oradan da geçiş yapabilirsiniz. Ben en çok kullandıklarımı tabla geçiş yapıyorum. Daha rahat oluyor. Oo, bunu görmedim. Demek ki buralarda bir yerde burası var. E, kapan varsa yakınlarda demek ki kamp tarzı bir yer olduğunu söyleyebilirim. Rahatlıkla kamp gör, e, tuzak görürseniz kesin vardır yani. Genelde güzel itemler çıkabiliyor kamptan. Evet, burada da bir tane boss türü yaratık var. Oo, iki tane var hatta. Of, canım çok gitti. Böyle. Evet, şu sarı itemi alalım. Sarı itemler e, ender itemler yani. Çok zor bulunan itemler oluyor arkadaşlar. Bayağı özellikli oluyorlar genelde. Bakacağız birazdan şu kestikten sonra iteme. Evet, bunları da toplayalım. Evet. Bunları görevimiz bitti. Şimdi arkadaşlar, bu neymiş? kırk altı damage veriyor. Bunu, bunu yerine koyalım şimdilik. Şu burada kalsın. Evet arkadaşlar, bunları sağ tıklayarak okuyabiliyoruz. Ama on iki tam nereye gitti? Onu göremedim.
İlginç. Değiştirelim haritamızı. Özellikle gerçekten çok önemli silahların, çünkü gerçekten büyük savaşlara giriyoruz. Şu yanlış yerden gidiyorduk. Şuradan gidelim. Evet, çift kılıcın bir özelliği de var arkadaşlar. Seri, yani hızlı vurması. Çift kılıç taktığı zaman daha hızlı vuruyor diğer yaratıklara. Ama tabii ki de iki yüz takarsınız, yani çift el silah takarsınız daha fazla damage veriyorsunuz ama bence çift el daha avantajlı, en azından hızlı hızlı az az verip daha çabuk öldürebiliyorsunuz yaratığı. Öyle bir özelliği var. Şurada yaratıklar görmüştüm sanki şurada bir yerde ama bunlar değil. Gelmişler kesin. Gene yakınlarda kamp var demek ki. Yakınlarda kamp var büyük ihtimal. Evet, büyük ihtimal yakınlarda kamp var gene. Skillimizi verelim. Karakterimizi verelim. Şunu verelim. Bence arkadaşlar şöyle direkt görevlere gitmekten ziyade haritada bir iyice bir dolanın arkadaşlar. Arayın, sağa sola bakın yani. Çünkü gerçekten itemler çıkabiliyor. Bir görevi bitirdikten sonra kapatmayı düşünüyorum videoyu ama o zaman biz direkt göreve gidelim. Biz direkt göreve gidelim. Böyle yapmayalım. Kesin kesin görevimize gidelim. Bu inşallah düşündüğüm görev değildir çünkü gerçekten uzun süren görevler var. Evet, gene burada bir unique var. Zor kesilen bir yaratık daha var burada. Şu büyük yaratıklar gerçekten çok sıkıntı yapıyorlar.
Not
Ölmelerinden ziyade hani erittiriyorlar. Ya evet, Ember çıktı, şimdi onu göstereyim size arkadaşlar.
Ember arkadaşlar buna benzer e, taş yani öyle diyeyim. E, bir sürü çeşidi var. İşte Spark Ember var, Ice Ember, Flame Ember, Chaos, bir sürü var arkadaşlar. Ben size bunu göstereceğim. Mesela arkadaşlar var mı silahımız mesela bir tane. Buna takalım mesela arkadaşlar elli dört kırk üç kırk üç elli dört yani elli üç bu. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Elimizdeki zaten özellikliymiş. Buna benziyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim yani. Koyduk üstüne arkadaşlar. Şu an bunun artı Ice damage'i var gördüğünüz gibi üstünde. Artı on Ice damage. Koyduğunuz zaman silahınız aynı zamanda şu şekilde parlıyor. Her ember değişik tabii ki. Elektrik verdiğiniz mi tabii ki elektrik kıvılcımlar falan çıkıyor silahtan. Değişik yani. Özellikler güzel. Mesela vurdukça şimdi karşı taraf nasıl diyeyim, donma özelliği var şu an karşı tarafın. Bu tabii ki bu ruhlara işlemiyor. Ruhlar bunlar. Bunlar işlemiyor. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Yani bir sonraki bölümümüzde devam edeceğim bu kaldığımız yerden. Görevi bitirmiş oluruz herhalde bir sonraki bölümde. Çünkü hatırladım, bu görev çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.